Herkese kitaplıktaki oyunlardan herkese Sizinle Slither nokta i o'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ben azıcık oynama, oynadım. Bir adam öyle. Abi niye her zaman böyle oynuyor? Bir dakika arkadaşlar. Evet şöyle. Hemen girişimi kitaplıktaki oyunlar hesabı. Abi yine mi? Hadi nereye bakacağım ya? Oh be sonunda. Gaza geldim hadi. Gaz iyidir, gaz iyidir. Oh. Durun. Şimdi yavaş yavaş oynayacağım. Hayır, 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 hayır. Seni bir içime alırım. Aynen. Alamadım tam da. Ve seni de alırım içime. Süper ilerliyoruz arkadaşlar. Ee, biliyorum uzun bir aradan sonra video geliyor. Bugün iki tane video gelecek arkadaşlar. Ve artık videoyu beş e, ve on ikide atmayı düşünüyorum. Yani öyle öyle. Ee, siz de kabul ederseniz on ikide atarım arkadaşlar. Artık çok sık video gelecek. Her gün iki video gelecek. Bir Minecraft arkadaşlar. Ee, birisi de değişik bir oyun gelebilir. Ve arkadaşlar Minecraft'ta yeni bir ıı, şeyi başlamayı düşünüyorum. Seriye. Hardcore mu olsun bilemedim ama hardcore yapacağım herhalde. Şunu alalım. Öldürelim. Konuşurken de bayağı da büyüdük. Şöyle büyük bir çember oluşturalım. Ya ben neredeyim? Abi uf. Uf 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 uf. Şunun büyüklüğüne bak. Verdiğim spinleri alırım ben burada. Oh. üç bin olmuşum ya. Bayağı. Şunu da öldürelim bayağı. Abi. Öldüremedik. Neyse. Devam edelim.
Efekt verseler de oyun dondu. Oyun dondu. Oyun. Hemen bunu aldık. Şunu da alalım. Oo, son oradakini gidelim. Tamam, hemen pes etti zaten. Hadi uzun. O süper, bayağı iyi çıktı. Süper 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 süper, al hadi al hadi. Biz öldük. Yine ya, yine ya. Neyse direkt öldürebiliriz. Hop. Şöyle hızlı alalım. Hop. Ya. Arkadaşlar eğer siz videoda challenge yapmamı isteyen varsa arkadaşlar onu da yazmayı unutmayın. Mesela hiçbir hiçbirini öldürmeden, nasıl diyeyim, hiçbir kişiyi öldürmeden arkadaşlar yaşayacağız. Gemleri alacağız sadece. Ya da arkadaşlar birkaç beş saniye falan tutacağız. O saniyede ölmezsek acı biber falan yeriz. Bilmiyorum arkadaşlar. Daha az önce yine yandık. Yine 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 yine. O, o kastı. Az önce görmüşsünüzdür. Kasmayı zaten siz. Hadi ben de bu şekilde yaşayacağım ha. Oo, bunu alsam var ya. İlk şu. Bu bir. Bu birinci. Yok değilmiş. Ay. Birinciymiş. Sen bende şans ne? Adamı alıyordum. Aldım, aldım, aldım mı? Aldım, aldım, aldım mı? Oo, bir almaya çalıştı bizden. De alamaz. Benim yiyeceğimi alamaz. Benim yiyeceğimi alamazsın. Neyse aldık. Hop hop. Ah, yanıyordum. Girdik mi? Ko var mı? Ko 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 beş bin. Aha beş bin istiyor. Şu an birincinin kaçta puan olduğunu göremediğim için arkadaşlar. <clears throat> Şu an tablet bozukluk oldu. Ya da başka bir şey.
Discover the incredible world of Clash.
Ondan şey. Hemen arkadaşlar ben döneceğim, bu sorunu halledip geleceğim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar döndüm. Az önceki sorunu buldum. Ee, ne diyeyim şeymiş.
Az önce Slither nokta i o yazısı altta çıkmıştı. Ben de oyununu tekrar açıp kapattım. Çöz sorun çözüldü. Oyun kastı az önce. Siz, ben az önce durdum onun için. Konuşmamayı tercih ettim. Bakın hep kendim için profesyonel bir şekilde takip edeceğim. İnşallah uzu benden uzun birileri beni sarmaz derken burada birisi hata kalkışmıştı da ben ona direkt üstüne gidiyorum. Neyse şunu alalım. Şunu. Hep tehlikeli bir şey yapalım. İkisini içimize alalım. Hatta üçümüz, ikimiz. Ya öldüm. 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 Zaten o burada duruyor. Ben internetle gireceğim. Aynen. Bakalım kasma gitmiş. Çok kastı. Siz gördünüz, gördünüz hatta. Bilmiyorum ama çok kastı az önce. Ya birisini öldürüp ölmek ne ya? Öldürdüm ve öldüm. O internette girecek çıktı girelim. Şöyle çarpalım. Çarpalım. Şöyle çarpalım. Evet. Ya şunu içime alayım bakalım ya. Hop taktik beyaz. Hemen şunu alırım. Hop ben. Vay beni içine almaya çalışıyor, öldüm. Neyse internetli girelim. İnternetli. İnternet var mı? Var. İnternet var. Evet arkadaşlar. Az önce yine kasma oldu herhalde. Ya, ya niye Slither nokta i o hariç bütün oyunlarda kasmıyor? Oo, çok güzel fake attım. İlerideki adam. Oo, birinci nere mi? O bu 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 bence bu, bu. Bunu alırsak var ya. İnternet Hadi be. Oha. Oha. Al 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 bayağı iyi, bayağı iyi. Adam küçücük bir şeymiş ya. Oha. Ben birinci Hoi'yi gördüm. Bence bu Hoi. Abi birinciye bak. Lan bu ne? Oo, oo. O birinci oldu. Birinci oldu, olduk ya. Gir gir gir. Bir daha orada doğamayacağım ama. Şu an birinci girdik. Oh, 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 oh. Al, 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 al. Ben niye içine girdim bunun? Ben niye? Ya, ya bir dakika bekle ya. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bugün, e, bugün gelmez herhalde. Yarın başka başka videolarda görüşürüz. Saat dörtte gelecek bu video. Arkasından da belki Minecraft çeker atarım. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Daha çok Sweet Video bölümleri istiyorsanız like atmayı unutmayın. Abone olmadıysanız da abone olun. Görüşmek üzere.